Adıyaman'ın Kahta ilçesinde iki otomobilin karıştığı kazada beş kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre kaza, öğle saatlerinde Kahta-Adıyaman Karayolu'nun beş nci kilometrede meydana geldi. Küçük Sanayi Sitesi kavşağında Mahmut Dündar, otuz üç, yönetimindeki sıfır iki L D altı yüz yirmi dokuz plakalı otomobil ile Ayten Alan idaresindeki sıfır iki K R üç yüz elli yedi plakalı otomobil çarpıştı. Kazada sürücülerden Mahmut Dündar, otuz üç ile araçlarda bulunan Yasemin Dündar, otuz iki, Ahmet Kerem Dündar, altı, Ada Dündar, bir ve Mert Alan, on sekiz yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ekipleri ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Buraya çekeyim.
Araçlarda sıkışan yaralılar itfaiye ekipleri tarafından çıkarıldı. Sağlık görevlileri tarafından olay yerinde yaralılara yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Kahta Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Acil serviste tedavileri devam eden yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Kaza.
Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.
Hadi.
Oğlum bir önlem alın. Her dünyada her gün. Konuşun çocuklar. Ya gelin yapın yapacaklar. Ya. Ya ayda beş kişi ya. Geçen iki kişi öldü, üç kişi öldü.
Abici derya cer kacerci kaza bir.
Nerede?
Aşağıda valla.
Vallahi.
Valla.